Pedala her bastığınızda bacaklarınızdaki o yanma hissini çok iyi biliyorsunuz, değil mi? Yokuşun ortasında bacaklarınızın taş kesildiği, kalbinizin göğüs kafesinizden fırlayacakmış gibi attığı o anlar. İşte o anlarda sizi yarı yolda bırakan aslında bacaklarınızın gücü değil, kaslarınıza yeterince oksijen gitmemesi. Bisiklet sürerken yapılan en büyük hata nefesi düzensiz ve ağızdan alıp vermek. Performansınızı artırmak istiyorsanız motorun yakıt sistemini, yani nefesinizi optimize etmeniz şart. Burada kilit nokta ritimdir. Tıpkı bir dans gibi pedal çevirme hızınızla nefes alışverişinizi senkronize etmelisiniz. Düz yolda sürerken üç pedalda bir nefes alıp üç pedalda bir nefes vermek gibi bir ritim tutturabilirsiniz. Ama işler zorlaştığında, mesela o dik yokuşa geldiğinizde ritmi ikiye iki veya bire bir şeklinde değiştirmek zorundasınız. Ciğerlerinizi bir körük gibi düşünün. İçindeki kirli havayı ne kadar güçlü dışarı atarsanız içeriye o kadar temiz ve enerji dolu hava girer. Çoğu bisikletçi nefes almaya odaklanır ama asıl sır nefesi güçlü bir şekilde vermektedir. Karbondioksidi tamamen boşaltın ki kaslarınızın ihtiyaç duyduğu taze oksijene yer açılsın. Ayrıca yokuş çıkarken gidonu çok sıkıp omuzlarınızı kasmayın. Omuzlar kasıldığında göğüs kafesi daralır ve kapasiteniz düşer. Omuzları serbest bırakın. Bakışlarınızı ileriye dikin ve pedalların ritmiyle nefesinizin ritmini birleştirin. Bunu denediğinizde daha önce tıkandığınız o yokuşların nasıl daha rahat çıktığınıza şaşıracaksınız. Bisiklet sadece bacakla değil, ciğerle sürülen bir araçtır.